Seninle çorba yapalım. Gel arkasından dolma yapalım.
Eyvah, annem yine coştu.
Sıcak, çok sıcak. Sıcak daha da sıcak olacak kaynarsa. Yeşim sen kendi kendine koy. Efendim? Ay Faruk, vardın mı hayatım İstanbul'a? Ay ben çok özledim ama seni şimdiden. Gerçekten. Ben alışık değilim öyle bir hafta falan ayrı kalmalara hayatım. Ne zaman bitecek senin şu dişçilik kongre? Tamam. <laughs> Tamam. Çocuklar, babanız soruyor İstanbul'dan bir şey istiyorlar mı diye.
İki acılı lahmacun.
Timuçin gelirken Brüksel lahanası istiyor babası. Çok özledim seni. Hadi bay bay. Evet.
Ve bir, iki, üç, dur. Dön. Ve bir, iki, üç, dur. Dön. Farz et bütün bu mutfak senin. Şimdi beni iyi izle. Ve bir, iki, üç, dur. Aslı, girişim sessiz olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak. Dön. Şimdiden alkış seslerini duyar gibiyim.
O duyduğun kırılan bardağın sesi. Bu duyduğunda sinirlenen Dilek'in sesi. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Aa, ablacığım, hani Biçki Dikiş Kursu'nun düzenlediği ana kız defilesi vardı ya, ona katılacağız.
Ama siz ana kız değilsiniz ki.
Biz de Ertan Bey'e sorduk herhalde. Eğer teyzeysen, çocuğun yoksa yeğeninle birlikte katılabiliyorsun. Ha bir de annenin en favori kıyafeti arkası lastikli mutfak önlüğüsü.
Bunun e, lastiği bir kere bu şey zayıfladım ben üstümden düşüyor o yüzden lastik var arkasında.
Peki bu boynundaki askı niye?
Soğuk havalar bu boynumu sıcak tutuyor burada.
Anne ne olur izin ver. Bak tam bir milyar ödülü var en iyi kıyafeti dikenlere.
Kızım isteseydim ben katılırdım seninle birlikte o defileye.
Ablacığım lütfen su içerken espri yapmayalım. Yani tamam, ben de isterim seni Aslı'yla beraber o podyumda görmeyi. Ama bu ailenin diğer üyeleri için ciddi bir travma yaratabilir. Aslı'nın modadan anlayan, zevk sahibi birine ihtiyacı var. Böyle önlüğünün üstünde ayıcık resmi olan birine değil.
Onu Yeşim dikti buraya.
Emin misin?
İyi tamam ben diktim. Sana ne? Sen bunu taktığın zaman bu ayıcık senin bir yerini mi ısırıyor? Evet. Senin cevabını bekliyorum.
Şey yani aslında aklıma geldi sana teklif etmek ama sonradan düşündüm de sen Yeşim'le katılmak istersin gibi geldi. Hani ölçüleriniz aynı ya.
Aa Aslı'cığım, bozma kardeşinin moralini. Daha bu yaşta. Bırak çocukcağız geleceğe biraz ümitle baksın. Hadi biz defileye hazırlanalım. Şimdi bizim böyle üzerinde kesme biçme yapabileceğimiz uyduruk birkaç tane elbiseye ihtiyacımız var. Nerede bulabiliriz acaba? Aa, buldum. Annenin gardırobundan. Ve bir, iki, üç, dört. Ve bir, iki, üç, dört. Farz et bütün bu merdiven senin. Ve bir, iki, üç, dört.
Yeşim, gel biz de katılalım şu defileye.
Anne, sen ciddi misin?
Evet. Hadi Yeşim, verelim şunlara derslerini. Ha?
Olur.
Yaşa. Öyle kıyafetler hazırlayacağız ki, o kadar şık olacağız ki onlara podyumu dar edeceğiz. Bırak iki kişi yürümeyi, bir kişi bile yürüyemeyecekler o podyumda. Yani o kadar dar edeceğiz. Ha? Ben podyumda yürümenin kitabını yazdım be. Bak. Hop. Bir, iki, üç, dön. Bir, iki, üç, dön. Bir, iki, üç, dön. Allah.
Yaşa anne, farz et bütün halı senin.